Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İslam İnanç Esaslarının Özellikleri konumuzu işleyeceğiz. Hemen konumuza başlayalım. İslam inanç esasları başta Allah'ın Celle Celaluhu'nun varlığı, birliği ve peygamberlerinin bildirdiği inanç, ahlak ve ameli olarak dini hükümlerin tümüdür. Akıl sahibi olup da ergenlik çağına gelmiş olan her insanın en başta gelen sorumluluğu yaratıcısını tanımak ve ona iman etmektir. İslam inanç esaslarının referansı Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed'in hadisleridir. İslam dininin temel iki kaynağı Kur'an-ı Kerim, peygamberin sünnetidir. İslam inanç sisteminin özü ve temelini Yüce Allah'a iman oluşturur. İslam inanç esasları bir bütündür. Bir kısmına inanıp bir kısmına inanmamak söz konusu olamaz. Yegane kudret sahibi tabii ki Yüce Allah'tır. Tüm kainatı ve içindekileri insanın düzeni ve yaşamanın devamı için yaratılmıştır. Tüm bu nimetleri verdiği ve yaratılmışların en şereflisi kıldığı insandan teşekkür mahiyetinde kendisine inanmasını ve buyruklarına uymasını istemiştir. Hazreti Adem'den bu yana tüm peygamberlerin bildirdiği İslam inanç esaslarının temelinde tevhid yer almaktadır. İslam esaslarının temelinde tevhid inancının olduğu Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde bildirilmiştir. Tevhid, birlemek, bir ve tek olma anlamlarına gelir. Tevhid inancı Allah'ın Celle Celaluhu'nun zatı ve sıfatlarında eşi ve benzerinin olmadığına, bir ve tek olduğuna inanmaktır. Allah'a gereği gibi iman etmek ancak onu isimleri ve sıfatıyla doğru bir şekilde tanımakla mümkündür. Allah Kur'an-ı Kerim'de Esma-ül Hüsna ile en güzel isimlerle kendisini bize tanıtmıştır. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetiyle birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri de referans alınarak İslam esasları altı ana başlıkta sıralanmıştır. Bunlardan Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, kadere ve ahirete iman gelir.
İslam inanç esaslarının özellikleri ise açık ve sadedir. Vahiy kaynaklıdır. İnsan ürünü ve dogmatik değildir. Bir bütündür, bölünme kabul etmez. İslam inanç esaslarının özellikleri yine İslam inanç esaslarında zorlama yoktur. Değişime sabittir. İnsan fıtratına son derece uygundur. Ebedi kurtuluş için dengeli bir hayatı tavsiye eder. Evet değerli arkadaşlar, İslam inanç esaslarının özellikleri konumuzu böylelikle işlemiş olduk. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve destek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.